Sevgili seyirciler, bugün 25 Haziran Salı. Günün en sıcak gelişmeleriyle karşınızdayım. Yarın Türkiye Milli Futbol Takımımız Euro 2008 2024'te önemli bir maça çıkacak. Portekiz yenilgisi sonrası avantajı kaybeden millilerimiz İsviçre galibiyetiyle, düzeltiyorum, Gürcistan galibiyetiyle umudunu koruyor. Arda'nın harika golüyle turnuvada dikkatleri üzerine çeken millilerimiz kader maçını Çeklerle oynayacak.
Gerçekten iyi hazırlandık.
Güzel sonuç alırız, yeter ki plana uyalım.
Bu müzik nereden geliyor?
Merhaba çocuklar, siz de mi Çekya maçına hazırlanıyorsunuz?
Abi evet, yani siz geçmişten mi geldiniz?
Bu uzun hikaye. Aslında hikayelerimiz de benziyor. İnanırsak yazacağımız tarihte benzer olacak çocuklar.
Skor, zaman ne olursa olsun mücadeleyi bırakmayacağız, vazgeçmeyeceğiz.
Evet abi.
Son saniyeye kadar bu inançla oynamaya devam edeceğiz.
Bazılarımız bu yolda sabırla bekleyecek. Gerektiğinde nöbeti devralacak.
Bu Türk forması giymek şeref, arkadaşlar, kıymet bilmek lazım.
Hop beyler.
Hasan abi, Ümit abi.
İlhan abi.
Biz de buradayız, sizinleyiz.